Evet arkadaşlar, bugün gibi drop sitesindeyiz. Yine elimde promosyon kodları var. Bu sefer iki tane. Ama bu videoyu çekme amacım aslında Discord'da kodlar paylaşıyorum arkadaşlar. Yani bazıları olmuyor ya da süresi oluyor. Burada güncel olarak paylaşılıyor. Mesela dün paylaşmışım bunları. Yani buraya gelip alabilirsin. Bir gün de paylaştıklarım var mesela. Buraya gelip alabilirsiniz. Ve günlük olarak da paylaşıyor. Yani Discord'da kalarak, bildirimleri açarak her zaman direktmen siz alabilirsiniz. Yani ilk önceden kullanılmadan. Bu kasaları ben açtım. Yani daha yeni, hatta daha yeni videoda açtım. Olmadı. Yani oldu aslında. Video olmadı yani getirin. Bir şey dedim. Ağzıma farklı laflar çıktı. Dilim dolandı. Dedim bu arada arkadaşlar buradan da gelip bedava bonus elde edebilirsiniz. Ama bedava bonus elde etmeyin bence. Gördüğünüz üzere mesela buradan ben tutup ben bu kasayı açacağım derken bak bana ne diyor? Açamazsın kardeşim diyor. Daha açmak için en az 5 rubble ile doldurmamız lazımmış. Hayır. Neyse arkadaşlar, şansınızı deneyebilirsiniz. Burada Rus sitesidir, belki ilk defa ben çektim. Türkiye genelinde ilk defa ben çektim galiba diye inanıyorum çünkü araştırdım, dolandım, dolandım. Yok ya. Yani burayı direkt ben şey atıp yani skin de atıp oynayabilirsiniz. Genellikle buraya baktığıma göre iyi skin açıyor yani. Kazanma ihtimaliniz olabilir. Neyse arkadaşlar, video izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Discord'a gelmeyi unutmayın yani ki istiyorsanız. Görüşmek üzere. Bu arada buradan kasa mantığını da anlatayım. Mesela bu çıktı diye sevinmeyin asla. Bunu 3500 şey getirin yani. Buraya 3500 rubble atınca kullanabiliyorsunuz. Ama tutup bu da çıkabiliyor yani. Ya da 5 dönüş de çıkabiliyor arkadaşlar. Siz şansınızı deneyin derim. Görüşmek üzere. Bol şans hepinize. Ve yeniden diyorum, Discord'a gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Mesela bu oldu. Bu silah var elimde. Diye yaptım. 2-3 tane anca çıkacak galiba. 100p. Ne diyor? Ha bu arada bu kötü yanı 100 level denge yani tutup biz buraya 200 rubble attığımızda bu bize artı olarak gelecek. Bu sitenin en